Efendim şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Ara seçim için malum geri sayımın başladığı Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasette de tansiyon oldukça yüksek. Sürekli ekranlarınıza taşıyoruz haberleri. Amerikan Başkanı Biden eski Başkan Trump hakkında sert ifadeler kullandı. Trump ve destekçileri demokrasiyi tehdit ediyor dedi. Bu açıklamalar çok önemliydi. Şimdi başka neler söyledi haliyle merak ediyoruz. Onu da Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar aktaracak bize. Ali Çınar, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Oya, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi Biden bu denli sert açıklamalarıyla tanıdığımız bir isim değil, sen de biliyorsun. Ama e, bu kez öyle olmadı. Ulusun ruhu için savaş başlıklı bir konuşma yaptı Biden. Şimdi hayli sert cümleler var selefine karşı. Önce senden dinleyelim bu dün yaptığı açıklamanın detaylarını, ardından da zaten üzerine konuşacağız. Neler söyledi Biden?
Senin de dediğin gibi Oya, Ulusun Ruhu için Savaş adlı konuşmasını yaptı. Yaklaşık yirmi beş dakika sürdü ve yaptığı konuşma yeri de Amerikan Anayasası'nın ve Amerika Bağımsızlık Bildirisi'nin kabul edildiği Philadelphia'da olduğunu söyleyebilirim. Başkan Biden'ın konuşması ağırlıklı olarak demokrasi konusundaydı ve Başkan Trump ile Başkan Trump'ı destekleyen taraftarları sert şekilde eleştirdiğini gördük.
Hı hı.
Bilhassa eşitlik ve demokrasinin saldırı altında olduğunu, Başkan Trump'ın ve taraftarlarının hala iki bin yirmi başkanlık seçimlerini kabul etmemesiyle beraber ülkeyi böldüğü, demokrasinin tehlike altında olduğu ile ilgili ciddi mesajlar verdiğini söyleyebilirim.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri ileriye mi gitmek istiyor, geriye mi gitmek istiyor? Buna karar verilmeli diyen Başkan Biden, aynı şekilde de e, Demokrat Parti'nin attığı adımları ve demokrasi konusunda yaptığı çalışmaları da e, ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada Başkan Trump'ı bu kadar sert eleştirmesi de dün geceden beri tartışma konusu oldu, olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bilhassa e, Amerikan basınında da şu anda geniş şekilde e, konuşuluyor. Ama ana konu demokrasiydi ve ağırlıklı olarak da Başkan Trump'ın ülkeyi politize etmesi, e, karşıt grupları harekete geçirmesi olmak üzere e, ülkeyi böldüğüyle ilgili sert açıklamalar olarak nitelendirebiliriz.
Şimdi Ali Çınar konuşmasının başlığı bile belli ki Amerikan toplumuna mesaj vermek için seçilmişti. Ulusun ruhu için savaş. Aslında çok ciddi bir başlık. Şimdi neden buna ihtiyaç duydu Amerikan başkanı? E, malum seçimlere de çok kısa bir süre kaldı. E, amaç ne? Hedef ne aslında?
Aslında Başkan Biden Cumhuriyet'in temellerinin tehdit altında olduğunu, aşırıcılığın arttığıyla ilgili açıklamalar vardı. Şunu görüyoruz oraya, iki tane nedeni var. Aslında Başkan Biden genelde kongrede yaptığı ulusa seslenişte hep birlik mesajları verdi. Ben Cumhuriyetçileri de kucaklayacağım ve ülkeyi bütünleştireceğim açıklamaları yapmıştı.
Hı hı.
Ama dünkü konuşmasına baktığımızda bu kadar sert olması, Başkan Trump'a hedef alması ve bilhassa Trump taraftarlarını tanımaması tabiri caizse iki nedene bağlanıyor.
Hı hı.
Birincisi Başkan Trump'ı bu taraftarlarını dinlemesi ve iki bin yirmi başkanlık seçimlerini hala Biden'ın kazanmadığını ileri sürerek ülkeyi kaosa götürme çabaları ve aynı şekilde de kutuplaştırma endişelerinden dolayı da Başkan Biden söylemini ve tonunu değiştirdi. Senin de dediğin gibi Başkan Biden çok aslında barışçıl, yumuşak tonla mesajlar veriyordu ama bu sefer sertti. Nedeni de endişeler diyebiliriz. Demokrasi anlamında Başkan Trump ve taraftarlarının yaptığı e, aksiyonların ve tavırların ve mesajların e, ülkeyi böldüğünü, böleceğini, bunun da Amerikan demokrasisine zarar vereceğini söyleyebiliriz. Yani son iki yıl boyunca gidişata baktığında Başkan Biden bu tarzda açıklama yapmak zorunda kaldığını söyleyebilirim.
Şimdi e, birincisi şunu merak ediyorum. Cumhuriyetçilerden bu konuşmaya tepki geldi mi? İkincisi de e, gerçekten de şimdi Trump hep söylüyor seçim olunca ben kazanacağım şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Ama Amerikan Başkanı Biden gerçekten Trump'ı ciddi bir tehlike olarak görüyor mu? Ne dersin?
Şimdi Temsilciler Meclisi'nden azınlık lideri Kevin McCarthy'nin bir açıklaması geldi. Başkan Biden'ın konuşmasından haliyle mutlu değiller. Aslında Başkan Biden'ın ülkeyi böldüğünü ileri süren açıklamalarda bulundu. Hatta Başkan Trump'ın e, soruşturmasının bile siyasileştirildiği konusunda Trump'a destek verdi. Biden'a sert çıktı. Yani burada Biden'ın birlik beraberlik mesajlarından ziyade ayrımcılık, yani halkı ikiye bölen açıklama yaptığından dolayı e, önemli bir cumhuriyetçi liderden bu açıklama var.
Hı hı.
Aynı şekilde Senatör Graham da Başkan Biden'ın hayır, Amerikan e, ruhunda bir sıkıntı yok, yani birliktelik anlamında sıkıntı yok, sıkıntı sensin açıklaması vardı. Bilhassa enflasyon, yüksek suç oranları, kaçak göçmenler olmak üzere bu sorunlara yönel politikalarını değiştir açıklaması geldi Cumhuriyetçi Senatör Graham'dan.
Hı hı.
O nedenle Cumhuriyetçilerin çoğunda tepki var Başkan Biden'a. Diğer soruna gelirsek, tehdit görüyor mu Başkan Biden Trump'ı? Şu an itibariyle görmüyor çünkü Trump soruşturması devam ediyor. Adalet Bakanlığı'ndan zaman zaman açıklamalar geliyor. Yani bu iki yıl içinde Başkan Trump aleyhine olumsuz bir sonuç çıkmazsa Trump'ın iki bin yirmi dörtte bir demokrat başkan adayı karşısında yarışacağını söyleyebiliriz. Ama şu anda çok erken, yani Biden'ın tehdit olarak gördüğünü söyleyemeyiz.
Hı hı.
Ama Kamuoyu yoklamalarına baktığımızda evet, Trump hala Cumhuriyetçi Parti'de adaylar arasında en önde, birinci sırada yer aldığını söyleyebiliriz.
Şimdi Ali Çınar,
Ve demokratlarda evet.
tabii lütfen cümleni bitir, sonra e, bir sorum daha olacak sana.
Ve demokratlarda şu anda aday Biden ben olacağım açıklamalarında oluyor ama güçlü bir aday yok. Zira iki yıl boyunca Biden'ın yapacağı performansta Cumhuriyetçi aday karşısında ne kadar başarılı olup olmayacağını da gösterecek. Ama şu anda çok erken e, adayların kim ve tehdit görüp görmediği konusunda.
Hı hı. Şimdi sözünü böldüm, özür diliyorum. Son bir dakikam kaldığı için ama e, malum bahsettin. Anketlerde kim önde onu da merak ediyorum. Onu da isteyeceğim. Son olarak bir de e, bu konuşma sence Biden'a puan kazandırır mı, kaybettirir mi? Onu da isteyeceğim senden.
sekiz Kasım'da kongre seçimleri var. Temsilciler Meclisi'nde dört yüz otuz beş koltukta tüm e, seçim olacak koltuklar için ve burada başa baş bir mücadele var ama ağırlıklı olarak Cumhuriyetçilerin çoğunluğu Temsilciler Meclisi'nde kazanacağı görülüyor.
Hı hı.
Senato ayağında otuz beş koltukta yarış var. Burada e, kafa kafaya giden anketler var. Sonuçlar net değil. Demokratlar da kazanabilir, Cumhuriyetçiler de kazanabilir ama net olan oya en azından bir kanadı kongrede demokratların kaybedeceği doğrultusunda, bu da Başkan Biden için iyi olmayacak. Biden'ın konuşması çok puan kazandırmaz. Birliktelikten ziyade daha ayrıştırmacı bir konuşmaydı.
Hı hı.
Biden'ın başarılı olup olmadığını son iki ayda yaptığı başarılı bazı yasaları geçirmeler vardı kongreyle beraber. Eğer iki ay içinde başarılı performansı devam ederse kongrede biraz olumlu sonuç alabilir. Ama genele baktığımızda bu konuşması puan kazandırdığını ben açıkçası söyleyemem.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar. Efendim Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar bizimleydi. Teşekkür ediyoruz bu bilgilendirmeler için.